otuz yıllık emeğimiz otuz dakikada bu vaziyete geldi. otuz iş yeri vardı burada. Tabii mobilyacı esnafımız da var. Bunun yanı sıra boyacı ustalarımız var. Mermerci ustalarımız var böyle. Biz kalan takımlarımızı kurtarmaya geldik. Sağ olsun Karayolları Adana Bölge Müdürlüğü, Genel Müdür Yardımcısı hepsi burada bize yardımcılar. Allah razı olsun. Yani sıfırdan başlayacağız herhalde. Başka bir durumumuz yok. Deprem günü evimdeydim. yedinci kattaydım. Anlatılmıyor. Yaşanması lazım. Allah kimseye düşmanıma yaşatmasın. Çok zor. Maddi, maddi olarak tespit edilemez. Çok maddi olarak. Çok. Yani canımız gitti. Yeğenlerimiz, amcam çocukları, kayınvalidem, kaynım. Malımız da gitti. Biz sağ olduğumuza şükrediyoruz. İnşallah iyi olacak. Yani maddi zararı söylemek mümkün değil. Mümkün değil. Ne söyleyelim, ne yapalım? kırk yıldır yaptığımız kırk dakika saniyede gitti. Ne diyelim? Ben elli beş yaşındayım. Antakya'nın yerlisiyim. Böyle bir şey görmedik. Allah devlete, millete zeval vermesin. Ne diyelim? Yani sözün bittiği yer. Sözün bittiği yer.
Ya burası çok güzel bir çalışan bir sanayiydi yani. Çok kalabalıktı. İnne atsan yere düşmez tabiri var ya, oydu yani. Ben buranın kebapçısıydım mesela. Ee, mermercilerimiz vardı. Ee, imalat, şey imalat var, yıkamamız var. Mesela bu bütün Hatay geneli yıkama yapan yer vardı. Karosör var, kaporta var. Yani buraya demir girer, otobüs çıkar bir şekilde yerimiz vardı. Mobilyacılarımız vardı. O şekil güzeldi yani. Herkesin teknesi dönüyordu. Yerle bir, yerle bir. Bütün emekler zayi oldu. <clears throat> Ufak bir sarsıntıyla yani uyandım. Bir dinleyeyim dedim yani acaba mı diye aklımdan geçirdim. Sonra baktım ki şey oldu. Ben hemen hanıma seslendim. Hanımı, çocuğu aldım dışarı çıkardım. Annem içeride, yatalak bir annem var. Onu almak için dönmemiş olsam ev başıma yapacak. Annemi almaya geçtiğim için o yıkılan yerden kurtulmuş oldum. Öyle de bir şey var yani. Yani annemi unutup veyahut da şey yapıp da kaçmaya çalışsam ölmüş durumdayım. Annemi almaya geçtiğim için kurtuldum.
Gerçekten.